Artık bir de şey yapabilmeliyiz. Arkadaşlar şu an hafızası çok olmadığı için mecbur şöyle yapıyorum. Ve ben iyi yasamadığım için maalesef arkadaşlar böyle yapıyorum maalesef arkadaşlar. Ama merak etmeyin, öğrenmeye çalışacağım. Minicik, minicik. Toplar neyle atıyor ya hiç bilmiyorum vallahi billahi. Neyse nereye gidelim ya? Sen de kasma vardı ama neyse al. Olamaz, şimdi yandık. Durun bir saniye. Yine yolu satacağız. Hadi. Evet. Gelmeye değil. Değil. Duvara kırmayalım. Ayıp olur. Yakınımızdaki duvar şey yapalım.